O ne?
Geçecek şimdi, dur bakayım.
Ne yapacaksın onları? Ne yapıyorsun onu? Ah! Ah! Oh!
Kendine geleceksin şimdi, dur.
Of! Dondum. Dondum.
Bir şey olmaz.
Ferhat beynim uyuştu. Çok soğuk bu.
Isınırsın birazdan, dur, sıkıntı yok.
Ah! Uf. Tamam tamam iyiyim ben, ayıldım. Hadi tamam bırak.
Dur biraz daha, dur.
Of.
Ben varım, odun var, ısıtırım ben seni, rahat ol sen.
Allah. Ay tamam. Çok bak içim çekildi. Çok üşüdüm. Of. Of. Oh. Bak gözüm açıldı gördün mü? Teşekkür ederim.
Yani öyle olur işte.
Of. Ama tamam ne olur eziyet bu, işkence gibi.
Kalsın biraz daha, dur.
Of. Çok pis sarhoşluğum vardır.
Bittim lan ben. Kimdi lan bu? Kim lan bu? Kim lan bu? Kim? Bittim ben. Bittim ben. Bittim ulan. Düşün, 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 düşün. Düşün Cüneyt, düşün. Düşün, düşün lan!